Nicedir selamını alamaz oldum. Anladım. Unuttun. Yazma istemem. Sensiz de yaşanır bir dünya kurdum. Kurduğum düzeni bozma. İstemem. Sebep ne? Bilmesem bilsem ne çıkar? Değil mi ki boşa geçti o güzel yıllar Aşkımı aşkına bağlasa yollar Çevremde dolaşma Çevremde dolaşma gezme istemem Vefasız diyene düşman olurdum Bir kızsam bin defa pişman olurdum Zamanlar içinde artık yoruldum Arayıp derdimi sezme istemem Demek ki ihmali gurur sanmışsın. Yürekleri hep aşkla vurur sanmışsın Yılları yerinde durur sanmışsın Aldandın derim de, Bana kızma istemem Yaralı gönüle girilir sanma Ölen aşk yeniden dirinir sanma Özürle kabahat silinir sanma bu yolda bin yalan düzme istemem. Kapandı hesaplar. Artık açılmaz. Kırıldı kanatlar tekrar uçulmaz. Arasan, sorsan da faydası olmaz. Hem beni, hem kendini üzme istemem. Dünyamdan uzaksın gönlümden ayrı. İşin yok artık yanımda. Gelme istemem. Acılar küllendi deşilmez gayrı. Geciken dermanı bulma istemem. Peşine bin gözü takıp geçersin. Kelebek gibisin konar kaçarsın. Gün gelir Gün gelir ektiğini sen de biçersin Bu kadar hercai olma istemem Bu hızlı hayattan yorulacaksın Zamanla elbette durulacaksın O zaman kalbini boş bulacaksın Ömrünü bin bölük bölme istemem sana da çektirir gün gelir Allah Bıkarsın hayattan Dersin illallah Acılar Acılar çok derin olmaz inşallah Sevgisiz kalanma Ölme istemem Gizlice peşinden izlemekteyim Attığın her adımı gözlemekteyim Yürekten severek gözlemekteyim. Yine de bunları bilme Yine de bunları bilme istemem Yine de bunları bilme istemem